Bu araştırmacı yazar kisvesindeki vatandaşları, Türk vatandaşı kimliğindeki misyonerleri her girdiği programlarda az önce saydığım şu antik tanrılara aidiyetleri olan aşkın varlık, mutlak kudret gibi diğer isim kalıplarını da zikreder vaziyette görüyorsunuz tabii ki arkadaşlar. Az önce de zikrettiğim gibi bunlar mitraizmdir. Asla İslam ile alakası yoktur. Görüyorsunuz ki anlaşıldığı üzere değerli dostlar, ekran başında hiçbir şeyden haberi olmayan siz Müslüman izleyicilere İslam ezoterizmi, Siyonizmin dayattığı bu isimdir bu arada. Bu isim adı altında kakalamak istedikleri tüm bu teorilerin kaynağı olan ve beslendikleri inanç kurumları da Siyonist Mason çatılarının altındadır. Bundan en yakın örnek arkadaşlar, sözde tarih literatürüne Anunnakizmi geçiren Mason Zackarya Sitchin'dir. Kaldı ki diğer Sümerologlar ne Anunnakizm ismini, yani Anunnaki ismini, ne Enki'yi ne Enlil'i şunu bunu kabul dahi etmiyorlar. Orada yazılan, yazdığı daha doğrusu kendi hikaye kitapları için Huckleberry Finn'in Uzaylı Macerası Enki versiyonu kitapları için türettiği o saçma sapan Anunnakizm dini, bu arada daha önceki videolarımda da dile getirmiştim. Anunnakizm diye bir din yok. Anunnakizm dinini üreten bizatihi Zackarya Sitchin, Illuminati'nin uşağı olan Zackarya Sitchin'dir arkadaşlar.